Herkese merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha beraberiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey güzel yolunda gidiyordur arkadaşlar. Benim açımdan size karşı verdiğim sözlerim, verdiğim güven çok hoşuma giderek devam ediyor arkadaşlar. Şimdi karşınızda videonun başında bugünkü yani 19 Ocak Adana tahminlerini arkadaşlar sizlere gösteriyorum. Bu direkt üyelerimize verdiğimiz şablonumuzdu. Üyelerimizden de tebrik mesajlarımızı aldık. Hepsinden Allah razı olsun. Bize güvendikleri için yaklaşık şu anda bir 70-75 tane aktif üyem var arkadaşlar WhatsApp'ta. Grubumuz yok çünkü bunun nedenini çoğu kez açıklamıştım. Bilmeyenler vardır belki, tekrar açıklayayım. Grubumuzun, WhatsApp grubumuzun olmama sebebi arkadaşlar, gruptaki bazı arkadaşlarımız bizden örnek alıp kendileri bir grup açmaya çalışıyorlar. Kendileri bizim grubumuzdaki insanları rahatsız ediyorlar telefon numaranı bularak. Tabii ki şimdi siz bir gruba girdiğiniz zaman gruptaki diğer insanların telefon numaranı görebiliyorsunuz ve bu şekilde iletişim geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve ben de bunun önüne geçebilmek için WhatsApp'tan bana ulaşanlara kişisel, yani yazıştığımız yerden sadece ikimizin görebildiği tek taraflı bir yerden yazıyorum arkadaşlar. Kuponları bu şekilde gönderiyorum. Yani telefon numaranızı benden başka kimse görmemiş oluyor arkadaşlar. Zaten bana da bu zamana kadar öyle bir şey yapmam. Kimse yani bana teklif deseler, üye işte bana gönder deseler bile hiçbir üyemin telefon numarasını vermem. O şerefsizliği yapmam zaten. Bunu da bilenler bilir zaten arkadaşlar. Şimdi asıl mevzumuza gelecek olursak, bugün Adana tahminimizi sunduk arkadaşlar üyelerimize. Bugün yani 19 Ocak'a video çekmedik. Video yükleyemedik. Biliyorsunuz söz verdik. Dedik ki Bursa tahmini tutmazsa ücretleri geri göndereceğiz. Ama ne oldu arkadaşlar? Bursa o gün kar yağışı nedeniyle iptal oldu. Şok oldum gerçekten. Yani bilmiyorum, hani bazı şeyler bize gerçekten engel oluyor. Kader demekten başka hiçbir şansımız yok. Başka bir şey diyemiyoruz maalesef. Yani o gün için eğer Bursa'da iptal olmasaydı çok güzel bir ikramiye kazanacaktık. Buna ben tüm içtenliğimle inanıyordum zaten o gün. Yani 18 Ocak'tan bahsediyorum arkadaşlar. 18 Ocak'ta üye olan arkadaşlar da zaten bana söylemişler hani bundan sonra ne olacak, biz bugün mü üye olmuştuk diye. Öyle olduğu için arkadaşlar ben dedim ki zaten bugün hani akşam Şanlıurfa var. Şanlıurfa'ya pek zaten güvenmiyoruz doğu taraflarına. Kendim en azından kendi verdiğim kuponlara tam güvenmiyorum arkadaşlar. Bunu zaten her zaman dile getiriyorum WhatsApp'ta veya YouTube'da. Dolayısıyla Şanlıurfa tahminimi sunmamıştım. Yani Bursa'nın iptal olduğu gün, yani 18 Ocak'ta üye olanlara hiçbir tahmin sunmamıştım. Diğer kimseye de tahmin sunmamıştım. Bunun sebebi arkadaşlar Bursa iptal oldu ve modumuz düşmüştü. Dedim ki 19 Ocak'ta tahmin sunarız. 19 Ocak oldu arkadaşlar. Yani video çektiğim tarih 19 Ocak. Tabii ki siz bu videoyu 20 Ocak diye izleyeceksiniz. Dolayısıyla arkadaşlar 19 Ocak'ta verdiğimiz ilk tahminimizde yeni olan üyelerimize ve geçmişteki eski üyelerimize beraber kazandırmış olduk arkadaşlar. 550 lira bir ikramiye verdi. Evet, çok büyük bir ikramiye değil ama elimizden gelecek bir şey de yok arkadaşlar. Çünkü Bugünkü nasibimiz buymuş demekten başka diyebileceğimiz bir şey de yok maalesef. Hani bu zamanla olacak bir şey arkadaşlar. Zamanla yani bir gün gelecek, evet biliyorum, buna çok inanıyorum. Bir gün gelecek en az 15 bin 20 bin lira ikramiye hep birlikte kazanacağız. Buna çok eminim. Ve bugün de yakınlaştığını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu video çekme amacım nedir? Şu anda arkadaşlar zaten kuponda gördünüz. Gelen safkanları işaretledim. Bu zaten birebir üyelerimize yolladığımız kupondu. Zaten aksini iddia edemeyiz arkadaşlar. Şimdi asıl mevzumuza gelecek olursak. Yarın arkadaşlar, yani tabii ki yarın demek saçma olacak ama sizler için yani 20 Ocak'ta, 20 Ocak Çarşamba günü Bursa ve İstanbul tahminleri var arkadaşlar. Evet, Bursa'da gerçekten çok İstanbul'da olduğu gibi çok fazla derecede bir kar yağdı, kar yağışı oldu. Ama oradaki arkadaşlarımızdan edindiğimiz bilgilere göre sahanın durumu iyiymiş. Saha açık durumdaymış ama tabii ki ne olacağı tam belli olmaz ama yine de arkadaşlar oradaki arkadaşlarımızın dediğine göre hava yarın içinde kar yağsa bile yarışlar koşacak. Yani Bursa'da yarın için pek iptal olma olasılığı çok düşük diyorlar arkadaşlar. Yani yarışlar büyük ihtimal hatta çok büyük ihtimalle start alacak dediler bana. Bu bilgi ulaştığı için ben de bugün için sizlerin karşınıza geçtim arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey sunacağım sizlere. Başarımız ortada arkadaşlar, görüyorsunuz. Yarın içinde yine 2 gün önce, yani bir gün önce çektiğim videoda söylediğim gibi arkadaşlar, biz Bursa'yı kovalıyoruz. Bursa bizden kaçıyor. Ama Bursa'yı bugün için yakalayacağız yani. Bu sefer kaçamayacak. Büyük balık arkadaşlar her zaman için kaçar. Küçük balık tutarsınız her zaman. Dolayısıyla arkadaşlar artık büyük balığı bulma vakti gelmiştir. Yarın için Bursa'dan yine arkadaşımızın aldığımız bilgiler doğrultusunda sizlere çok güzel bir şablon sunacağız. Bugün herkes açık olarak buradan Bursa'ya Bursa programında tek bir safkan önereceğim arkadaşlar. O da sizlere benim bir tabii ki borcum, yani video izlediğiniz için. Bursa'da toplam 7 koşu program var. Ben sizlere arkadaşlar önereceğim safkan altılı ganyan ikinci yanında Bursa'da. Herkes açık olarak sunacağım tek atabileceğiniz safkan Onur Öztürk dersindeki 7 numaralı Coupe de Nur oldu arkadaşlar. Dilmaç ekilisine ait olan bu safkan aradan döndü son yarışında ve aradan dönmesine rağmen çok güzel bir ikinciliğe imza attı. Ben bugün için kazanıp meydana veda etmesini bekliyorum. 7 numaralı Coupe de Nur Onur Öztürk'le meydana veda edecektir diyorum arkadaşlar. Bu da YouTube'dan söylediğimiz, herkese açık olarak sunduğumuz bankomuz olmuş olsun arkadaşlar. 7 numaralı Coupe de Nur benim kendi bizzat tuttuğum safkandır. Dolayısıyla arkadaşlar yarın için Bursa'da sizlere kazandıracağız. Sizlere kazanmaya davet ediyoruz arkadaşlar. Şu an zaten ekranda bilgilerimiz yazıyor. Arkadaşlar yarın için aldığımız bilgiler, bir gün önce aldığımız yani bilgiler doğrultusunda Bursa o gün için iptal olmuştu. Ve o gün çok zor bir program vardı. Bugün için daha kolay bir program var. Yani bu sefer elimizden kaçamayacak Bursa. Bu sefer yakalayacağız diyorum arkadaşlar. Akşam da İstanbul var. İstanbul yarışlarında çok güzel bankolarımız, kuponumuz olacak. İstanbul'da yine tek altılı ganyan programı var.
Yani şunu söyleyebilirim arkadaşlar. İstanbul ve Bursa'da pistin durumu şu an için ağır yani durumda. Onu söyleyeyim. Yani bu ne demek oluyor? Yarın için arkadaşlar favoriler knockout. Bunu söyleyeyim sizlere. Favoriler yarın için Bursa'da ve İstanbul'da knockout arkadaşlar. Knockout ne demek? Yani eleniyor. Dolayısıyla arkadaşlar yarın için Bursa'dan, İstanbul'dan öyle küçük ikramiye beklemeyin. Küçük oyun yapıyorsanız bile yüksek geliri olan safkanları yazmayın arkadaşlar. Bunu size açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Yarın için çünkü nedenini söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Özellikle de Halis Karataş, işte Ahmet Çelik isim vermeyeyim ama hani bunlar baş jokeyler zaten. Baş jokeyler veya böyle hani adı sanı bilindik jokeylere öyle fazla güvenmeyin. Neden? Çünkü arkadaşlar bu jokeylerimiz önemli jokeyler olduğu için fazla safkanın üzerine gitmezler. Çünkü ağır bir pist. Yani fazla zorlamazlar arkadaşlar. Tabii ki yarın için İstanbul'da ve Bursa'da önemli jokeyler koşuyor ama yani büyük favori varsa mesela kim biniyor? Diyelim misal nokta nokta bir jokey biniyor ama çok ünlü bir jokey. Ve bu jokey arkadaşlar atı zorlar ama tabii ki de kendisinden korkar, attan korkar, devrilmesinden korkar. Dolayısıyla arkadaşlar at sahibi veya der ki benim atım bu pistte ikinci veya üçüncü olsun, gücünü saklayalım. Daha sonraki yarışlara, daha iyi yarışlara, daha ikramiyeli yarışlara atımın gücünü ben saklamak istiyorum diyebilir arkadaşlar. Bunu da buradan açık bir şekilde söylüyorum. Bunu da bilmenizi öneririm arkadaşlar sizlere. Bunu bilmenizi öneririm sizlere. Dolayısıyla arkadaşlar lafın kısasına geleceksek, lafın sonuna geleceksek. Yarın İstanbul ve Bursa var arkadaşlar. Biz Bursa'da yine kaldığımız yerden sözümüzü devam ediyoruz. Yarın için arkadaşlar Bursa tahminlerini sizlere WhatsApp'tan sunacağız. Ücretimiz 100 TL'dir. Üyelik süreniz de arkadaşlar 30 TL, 30 gündür arkadaşlar. Bir ay bir üyelik süreniz oluyor. Bursa tahminleriyle birlikte başlayacak. Üyeliğiniz 30 gün boyunca devam edecektir. Ücretimiz de 100 TL'dir arkadaşlar. Şöyle bir fırsat sunuyorum sizlere. Eğer yarın için arkadaşlar Bursa'da başarımız olmazsa, yani bir başarı gösteremezsek, bir variyet gösteremezsek arkadaşlar, ücretleriniz aynı şekilde hesaplarınıza geri gönderecektir arkadaşlar benim tarafımdan. Bunun da burada namus ve şeref sözünü veriyorum arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle yarın için Bursa'da ve başarılı olamazsak arkadaşlar, yarın için başarılı olamazsak Bursa ve İstanbul'da. Tabii ki hedefimiz Bursa ama bir gün boyunca yani İstanbul'da da başarılı olamazsak arkadaşlar. Hadi Bursa diyelim kıl payı kaçabiliyor bazen. Mesela bir atımız devrildi veya bankomuz tattan çıkmadı. Böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Eğer böyle bir şey başımıza gelirse İstanbul var ikinci cepte olan. Eğer Bursa'dan sonra İstanbul'da da arkadaşlar başarısız olursak ücretleriniz arkadaşlar gün sonuna gelmeden anında hesaplarınıza gelen hesaplarınıza, bize gelen hesaplarınızdan 100 TL'niz anında geri iade edilecektir arkadaşlar. Bunun da namus ve şeref sözünü veriyorum. Buradan da bu duyurulur arkadaşlar. Emir Analiz der ki yarın Bursa'yı kaçırırsak, İstanbul'da kaçırırsak, yani yarın için hiçbir ikramiye kazandıramazsak 100 TL'niz arkadaşlar, üyelik ücreti olan 100 TL'niz anında hesabınıza geri yatırılacaktır. Bunun da namus ve şeref sözünü veriyorum arkadaşlar. Yarın için kendimize çok güveniyoruz. Kesin olarak bakıyoruz arkadaşlar. Size davet ediyoruz.
Eğer yarın için Bursa'da olur da kaçırırsak elimizden, İstanbul'da kaçırırsak arkadaşlar, yani vereceğimiz kuponlar da zaten en fazla olacak arkadaşlar 80 TL. Yani en minimum, yani minimum 30-40 lira oluyor. Maksimum da 80 lira oluyor arkadaşlar. Yani 85, 81 olmaz yani. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Yani kupon tutarımız ya 80 olur, 80 ile 40-30 arasında gidip gelir yani. İki şehir için, hem Bursa hem İstanbul için. Yani en fazla arkadaşlar vereceğimiz 60 lira, 70 liralık şablon olur. Dolayısıyla arkadaşlar eğer başarısız da olursak hiçbir zararınız da olmaması adına direkt hesaplarınıza 100 TL'lerinizi arkadaşlar üyelik ücreti olarak gönderdiğiniz 100 TL'lerinizi direkt iade edeceğim arkadaşlar. Bunun da Emir Analiz olarak sözünü veriyorum buradan. Herkese açık bir şekilde bunun da sözünü veriyorum arkadaşlar. Çok bir şey kaybetmeyeceksiniz. Sadece ortaya 100 TL'nizi koyacaksınız arkadaşlar. Eğer olur da tutmazsa, yarın için size sözümüzde duramazsak anında arkadaşlar hesaplarınıza paranız geri yatacaktır. Eğer yatırmazsak da arkadaşlar, yani güvenmezseniz bize, bir sonraki videomuzda zaten YouTube'da da yorumlarımız açık arkadaşlar. Devamlı buradan bana yazabilirsiniz. Yani tabii ki de ben buraya her akşam video çekiyorum. Kesinlikle öyle bir düşüncem yok zaten. Ve bunu da buradan söylemem. Derim ki üyelik ücretimiz 100 TL, bu kadar kesip atarım yani. Ama arkadaşlar sizi düşünüyorum. Sizin cebinizi düşünüyorum. 100 TL almamızın sebebi çok emek veriyoruz. Çok kişilerle muhatap oluyoruz. İnanın bana öyle laflar işitiyoruz ki. Yani siz olsanız benim yerimde arkadaşlar bu işi çoktan bırakmışsınızdır. Bunu bir kere net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı olarak bu 100 TL istiyoruz sizlerden. Eğer olur da yarın için başarısız olursak Bursa ve daha sonrasındaki İstanbul'da direkt olarak yatırdığınız 100 TL'ler, üyelik ücretine olarak yatırdığınız 100 TL'ler hesaplarınıza anında geri iadesi yapılacaktır arkadaşlar. Namusum ve şerefim üzerine de, tüm ailemin üzerine de arkadaşlar yemin ederim. Bizde yanlış olmaz. Eğer benden memnun kalmazsanız, eğer tutturamazsak, eğer yarın için bir ikramiye kazanamadım ben Emir derseniz bana arkadaşlar, hesaplarınıza anında 100 TL'niz, üyelik ücretiniz geri iade yapılacaktır. Bunun için de arkadaşlar en sevdiklerimin, ailemin ve kendi adıma arkadaşlar yemin ederim arkadaşlar, hiç problem yok. Dolayısıyla hepinizi WhatsApp'a bekliyoruz. Telefon numaramız 0505 095 00 78 arkadaşlar. Anlamayanlar için ekranda bir köşede mutlaka telefon numaramı yazacaktır. Bu telefon numarasına normalden ulaşamıyorsunuz arkadaşlar. Ben bu telefon numarasını sadece WhatsApp'tan kullanıyorum. Dolayısıyla bu numaraya da sadece WhatsApp'tan erişim sağlayabiliyorsunuz. Mesajınızı bekliyoruz. Yarın için ikramiye biz de arkadaşlar sizleri de aramızda görmekten hoşnut oluruz. Hepinizi bekliyoruz. Hoşça kalın. İyi akşamlar.